Kurbanı olduk. Bakınız, şu başörtülü kızlarımızın yahu üniversiteye giderken başlarını açmaları noktasında fetva veriyor beyefendi. Niye? Çünkü yirmi sekiz Şubatçı generaller onu istediler. Ya sen nasıl hocasın be? Ama yirmi sekiz Şubat öncesinde öyle demiyor. O zaman başka. Akşam başka, sabah başka. Beş ay önce başka, beş ay sonra başka. Beş ay önce duadan bahsediyor. Beş ay sonra aynı cümlelerle bedduadan bahsediyor. Müslüman Müslümana beddua eder mi ya? Bırak insana bile. Çünkü biz bir rahmet peygamberinin varisleriyiz. Asla. Biz gazapla emredilmedik. Rahmetle emredildik. Kardeşlerim, işte burada soruyorum. Şimdi İmam Hatiplerin orta kısımlarını kapatanlar belli. Meslek liselerinin orta kısımlarını kapatanlar belli. Üniversiteye başörtülü kızlarımızın gidişini engelleyenler belli. Katsayı engelini koyanlar belli. Ne oldu? Kalktı mı? Kalktı mı? Artık rahatlıkla yavrularımız İmam Hatiplerin dört artı dört artı dörtle on iki yıllık zorunlu eğitimde derslerine giriyor mu? Engel var mı? Kat sayısı da kalktı mı? İstediği üniversiteye gidiyor mu? Bitmedi. Devlet dairelerinde de çalışabiliyor mu? Ey Pensilvanya, daha ne istiyordun? Ya üniversite dedin, sana üniversite verdim. on yedi tane üniversiteye sana müsaade verdim. Ne istiyordun ya? Dünyanın değişik yerlerindeki okullarını ziyaret etmemizi istediğinizde oralara gidip ziyaret ediyor. Oralardaki devlet başkanlarına, hükümet başkanlarına biz refere oluyorduk ya. Ne istiyordun sen bizden? Unutmayın. Kişi sevdikleriyle beraber haşrolunacaktır.
Pensilvanya, sen Bahçeli ile, sen Kılıçdaroğlu ile haşrolunacaksın. Ama biz de işte bu meydandakilerle haşrolunacağız. Aramızdaki fark bu. Aramızdaki fark bu. Biz vatan yolundayız. Millet yolundayız. Bayrak yolundayız. Samimiyetle bunu devam ettiriyoruz. Kardeşlerim, İstanbul'a işte ta Büyükşehir Belediye Başkanı olduk. Dört buçuk yıl hep aynen bugün söylediklerini söylediler. Hep aynı şeyi söylediler. Ve en sonunda ne oldu? Siirt'te Ziya Gökalp'e ait olan şiiri okudum. Bu şiirden dolayı tuttular, hadi Pınarhisar dediler. Tabii ne gelir ki elden? Kader bu, emir dedik. Çünkü kaderin üstünde bir kader var dedik. Ve biz elimiz silahlı değildi. Biz hizmetkardık. İstanbul'a bunca hizmetler yaptık. Nereden çıktı bu iş? Dediler ki sen bak böyle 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 dedin. E devletin nizamını bozmaya yönelik konuşma yaptın. Nedir dedim. Önüme bu şiiri çıkardılar. Minareler süngü, kubbeler miğfer, camiler kışlamız, müminler asker, bir şey bizi sindiremez. Kardeşlerim, toplarıyla, tanklarıyla gelseler dahi imanın bu geçilmez kalesi aşılamaz dedi. Bunlar rahatsız oldular. Bunlar rahatsız oldular. Bunlar rahatsız oldular. Ne oldu? Girdik. Ve o zaman şu andaki yandaş medya var ya, bunlar ne yazdı biliyor musun? Muhtar bile olamaz dediler. E muhtar bile olamaz dedikleri kişi on bir yıldır aralıksız Türkiye'de başbakan oldu.
Çünkü bu milletin iradesini çalamazsınız. Bu milletin iradesinin iradesinin üzerinde beşer planında bir irade yoktur. Biz önce halkın, sonra hakkın iradesine boyun eğdik. Yola böyle koyduk. Ne oldu? Aman, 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 aman. Su verin, su, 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 su. Su. Bir de oturacak yer. Heh. Kardeşlerim, biz bu faşizan, baskıcı, yirmi yedi Mayısçı bir blok ile mücadelemizi sürdürüyoruz. Ama Türkiye'nin yapısını demokrasi dışı yollarla dizayn etmek isteyenlere karşı fırsat yok. İşte görüyorsunuz. Meydanlarda kin, nefret, öfke, ayrımcılık diliyle. Hayırdır, ben istemedim. Bana mı getirdin? Sağ ol. Ama bizim kitabımızda o dil yok. Kin yok. Nefret yok. Gazete sayfalarında, televizyon ekranlarında milleti ve millet iradesini tahkir eden bir dille konuşuyorlar. Şunu buradan herkese açık açık ifade ediyorum. Benim meselem milletimin hak meselesidir. Benim meselem milletimin hukuk meselesidir. Biz hukuku çiğnemek isteyenlere karşı dik duruyoruz. Biz yargı darbesi yapmak isteyenlere karşı dik duruyoruz. Milletin malının çalınmasına karşı on iki yıl dik durduk. Milli iradenin de çalınmasına karşı dimdik duruyoruz. Biz şunu söylüyoruz kardeşlerim. Göreve geldik. M H P'den aldık iktidarı. Milli gelirimiz neydi? iki yüz otuz milyar dolar. Yahu yolsuzlukların olduğu bir iktidarda iki yüz otuz milyar dolardan sekiz yüz yirmi milyar dolara çıkabilir misiniz? Şu anda milli gelirimiz sekiz yüz yirmi milyar dolar.
Ah kardeşlerim, yetmiş dokuz senede altı bin yüz kilometre bölünmüş yol yaptılar. Biz on iki yılda on yedi bin kilometre bölünmüş yol yaptık. Aramızdaki fark bu. Bitmedi. Bitmedi. Bunlar C H P'nin yavrusu D S P. Yanında M H P. Bahçeli de konuşuyor. Ey Allah. Ya Rabbi. on altı on yedi yıldır bu partinin başında. Hiçbir şey olmaz. Fakat benim M H P'ye gönül veren kardeşlerime sesleniyorum. Ah benim güzel kardeşlerim. Ya siyaset birinci parti olmak için yapılır. Ey C H P'ye gönül veren kardeşlerim. Ya siyaset birinci parti olmak için yapılır. Hep böyle arkadan mı geleceksiniz? Hep birinci parti olmayacak da böyle arkadan nal mı toplayacaksınız? Ya hale bak. Çıkıyor Bursa'da bir televizyonda konuşuyor Kılıçdaroğlu. Eğer diyor yüzde kırkın altında oy alırsam ben de istifa edeceğim, arkadaşlarım da istifa edecek. Yüzde yirmi altı oy aldı. Yüzde yirmi altı. Ne oldu? Yine bırakamadı. Bırakamadı. Bahçeli zaten oraya hiç yanaşmıyor. O şimdi kendine göre bir hesap uydurmuş. Yüzde elli bir alamazsan çekil diyor. Ya biz yerel seçim yapıyoruz. Kaldı ki yüzde elli bir iktidar olmanın şartı değil. Birinci parti iktidar olmanın şartıdır. Sen önce bunu öğren ya. Daha siyaseti öğrenemedin ya. Ya bunu öğrenmen lazım. Ama Allah'a hamd ediyorum. Kılıçdaroğlu gibi, Bahçeli gibi, diğerleri gibi muhalefet oldukça AK Parti bu ülkede daha çok iktidar olur. Çok kardeşlerim ve bakın M H P bize ne devretti? I M F'ye yirmi üç buçuk milyar dolar borçla devretti. Biz ne yaptık? Ödedik. Sıfırladık. Şu anda borç var mı? Yok. Yok. I M F bizden borç istiyor. beş milyar dolar. Tamam dedik, veririz. Veren el, alan elden üstündür. Kardeşlerim, bitmedi. Bunlar milliyetçiyiz diyorlar ya. Bunlar kafatası milliyetçisi. Bunlar öyle vatanını sevmek, milletini sevmek, burayı güçlendirmek, böyle bir şey bunlarda yok. Merkez Bankası bizim milli bankamız değil mi?
M H P'nin döneminde şuraya bir yardımcı olalım. Kardeşlerim, Merkez Bankası'nın kasasında ne vardı biliyor musunuz? yirmi yedi buçuk milyar dolar. yirmi yedi buçuk milyar dolar. Şimdi yok, ağlama yok. Ağlama yok. Bugün sevineceğimiz gün. Öyle mi? Aksi olursa yandın ha. Evet. Kardeşlerim, yirmi yedi buçuk milyar dolardan devraldık. Şimdi ne var kasada biliyor musunuz? yüz yirmi sekiz milyar dolar. Ah ah. Faiz lobisi çalışıyor. Faiz lobisi çalışıyor. Mafya çalışıyor. Yine çökertemiyorlar. Evelallah dimdik ayaktayız. Allah'ın izniyle, milletimin dualarıyla biz dimdik ayaktayız. İnşallah daha iyi olacak. Bunlar Türkiye'yi farklı zannettiler. Onun için de yanlış yollara başvurdular. Kardeşlerim, bununla da kalmadık. Benim çiftçi kardeşime, benim memur, esnaf, bütün şöyle ele aldığımız zaman çileler çektirdiler. Çiftçiye Ziraat Bankası yüzde kaç faizle kredi veriyordu biliyor musunuz? elli dokuz. Biz yüzde beş. Esnafa yüzde kaç faizle kredi veriyorlardı biliyor musunuz? Halk Bankası yüzde kırk yedi. Biz yüzde dört beş. Aradaki fark benim esnafımın cebinde kalıyor. Çiftçimin cebinde kalıyor. Ah benim kardeşlerim, bitmedi. İşçi memuru sömürdüler. Zorunlu tasarruf adı altında yıllarca zorunlu tasarruf adı altında parayı kestiler. Ne kadar para biliyor musunuz? on üç buçuk katrilyon. Başbakan oldum. Önüme bunu getirip koydular. İşçiye, memura bu kadar borç var dediler. Kardeşlerim, bir devlet işçisine, memuruna borçlu olamaz dedik. Hemen bunu ödeyeceğiz. Ve süratle on üç buçuk katrilyonu ödedik. Bununla da kalmadı. Konut edindirme yardımı dediler. Bununla ilgili de yine para kestiler. Üç buçuk katrilyon. Onu da biz ödedik. Ne oldu? on yedi.